Neden daha genç görünüyorsunuz? Görünüşünüzdeki gizli mesaj. Hiçbirinden yaşınızdan daha genç göründüğünüzü söyleyen bir iltifat aldınız mı? Belki de bunu sadece nazik bir söz, samimi bir sohbet başlatmanın bir yolu olarak düşünerek, gülümseyerek kabul ettiniz. Peki ya genç görünümünüzün ardında derin ve anlamlı bir manevi mesaj varsa? Ya bu sadece genetik veya iyi bir cilt kremiyle ilgili değil, içsel enerjinizin doğrudan bir yansımasıysa? Bugün hayatın ve ruhun genellikle gözden kaçırdığımız yönlerini düşünmemizi sağlayabilecek büyüleyici bir konuyu ele alacağız. Daha genç görünüyorsanız, bunun nedeni içinizde özel bir enerji, fiziksel olanın çok ötesine geçen özünüzle bir bağ, sizi sonsuz ve güçlü bir şeyle uyum içinde gösteren bir bağ olabilir. Bu yolculukta beni takip edin. Çünkü bugün sadece görünüşten değil, gerçekte olduğunuzdan neden daha genç göründüğünüzü açıklayabilecek gizli bir gerçekten bahsedeceğiz. Bu videoda bu gençliğin ardındaki derin nedenleri derinlemesine inceleyeceğiz. Yaydığınız saf enerjiden içinizdeki bilgeliğe, dünyayla uyum içinde yaşama yeteneğinizden kendinizle ilişki kurma biçiminize kadar. Birlikte yalnızca görünüşünüzü etkilemekle kalmayıp, aynı zamanda evrenin güçleriyle özel bir bağ kuran 8 spiritüel yönü keşfedeceğiz. Sanki sizi koruyan bir enerji sarıyor, genç ve canlı tutuyor. İncelediğimiz her neden hayatınıza dair yeni bakış açıları sunabilir ve bu nitelikleri daha huzurlu ve tatmin dolu bir yaşam sürmek için nasıl geliştirebileceğinizi önerebilir. Spiritüel özünüzün eksik olduğunuz her kırışıklıkta, gösterdiğiniz her parlak gülümsemede ve attığınız her hafif adımda nasıl yansıyabileceğini keşfetmeye hazır mısınız? 1. Neden yaşlı ruhun bilgeliği? Daha genç görünmenizin ilk nedeni birçok kişinin yaşlı ruh dediği kişi olmanız olabilir. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Yaşlı ruhlar birden fazla yaşam süresini kapsıyormuş gibi görünen deneyim ve öğretileri, dünyayı deneyimleme ve algılama biçimlerine yansıyan derin bir bilgiyi yanlarında taşıyan kişilerdir. Bu, diğer varoluşların bilinçli bir hafızası değil, doğuştan gelen bir sezgi, kronolojik yaşlarına uymayan bir olgunluktur. Bu öğretiler ve bağlantılar, onlara fiziksel görünümlerine doğrudan yansıyan bir iç huzur ve uyum sağlar. Sanki birikmiş bilgelikleri, yaşlanmanın en büyük hızlandırıcıları olan günlük yaşamın olumsuz etkilerine ve stresine karşı bir kalkan görevi görür. Yaşlı ruhlara sahip insanlar, öfke, kızgınlık veya kronik kaygı gibi yıkıcı duyguların kendilerini ele geçirmesine izin vermedikleri için huzur içinde yaşayabilirler.
Zorluklarla karşı karşıya kaldıklarında bile doğal olarak dinginliği ve anlayışı benimsemeyi seçerler. Birçokları için yıllarca pratik ve kişisel gelişim gerektiren bu denge, onlar için içsel bir gençlik kaynağı haline gelir. Ve bu gençlik taşarak dışarıdan görünür hale gelir. Çevresindeki herkesi cezbeder ve ilham verir. Yaşlı bir ruhun bakışları genellikle derin ve dingindir ve yüzleri, yıllar geçse bile stres ve acının sıklıkla bıraktığı derin izlerden arınmış nazik bir ifadeyi koruma eğilimindedir. Bu, iç huzurunun gençliğin en güçlü iksirlerinden biri olduğunun kanıtıdır. 2. Neden enerjiyle mistik bağlantı? Bir diğer güçlü neden de doğal ve mistik enerjilerle olan bağlantılarında yatar. Genç ve canlı görünenler genellikle özel bir duyarlılığa, her varlığı ve her ortamı çevreleyen incelikli enerjilere karşı keskin bir sezgiye sahiptir. Bu duyarlılık zararlı durumlardan, negatif titreşimli insanlardan ve yüklü ortamlardan uzak durmalarına yardımcı olan içsel bir pusula gibi davranır. Bunu yaparak zihinsel ve fiziksel sağlıklarını korur, kendileri için daha huzurlu ve dengeli bir yaşam yaratırlar. Bu sadece acı veya rahatsızlıktan kaçınmakla ilgili değil, aynı zamanda onları uyumlu seçimlere yönlendiren pozitif güçlerle derin bir bağlantı geliştirmekle ilgilidir. Bu bağlantıya sahip insanlar, doğaya ve evrene derin bir aidiyet duygusu hissederler. Çimlerde çıplak ayakla yürürken, okyanus dalgalarının sesini dinlerken veya sadece yıldızlara bakarken huzur bulurlar. Çevrelerinde algıladıkları enerjiyle kendilerini besler. Birçok kişinin unuttuğu bir şekilde kendi enerjilerini şarj ederler. Böylece hayat, birçok insanı yaşlandıran ağırlık ve yorgunluktan kaçınarak denge ve uyumla doludur. Diğerleri, canlı olan her şeyle uyum içinde taze bir ruha sahip olurlar. Bu mistik bağ onlara çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu öğretir ve bu farkındalık, ego ve önemsiz kaygıların yükünü ortadan kaldırır. Sonuç, bu hafifliği yansıtan bir görünümdür. Daha aydınlık görünen bir cilt, daha zarif hareket eden bir vücut ve sonsuza dek meraklı ve genç kalan bir ruh. Üçü, neden? Derin empatinin gücü. Üçüncü neden derin empatide yatar. Empatik insanların daha genç görünme özelliğini sergilemeleri yaygındır. Başkalarının duygularını ve titreşimlerini yoğun bir şekilde hissetme yetenekleri, dünyayı derinlemesine anlamalarını ve başkalarıyla özel bir bağ kurmalarını sağlar. Ancak asıl sır sadece hissetmekte değil, bu enerjileri nasıl işleyeceğini bilmekte yatar.
Empatlar sadece dinlemekle kalmaz, aynı zamanda çevrelerindeki enerjileri emer ve en önemlisi dönüştürürler. Kendi iç dengelerini korumak için kendilerine ait olmayan duygusal yüklerden kurtulmayı öğrenirler. Bu, onları ruhlarını ve bedenlerini yoran ve yaşlandıran gerilimlerden uzak, temiz ve uyumlu bir enerjiyle yaşamaya yönlendirir. Ruhlarının saflığı yüzlerine ve bedenlerine yansır ve onlara taze ve ışıltılı bir görünüm kazandırır. Olumsuzluklarla kirlenmeden, kalpleriyle hissederek yaşayanlar, zamanın etkileriyle savaşan canlı ve enerjik bir enerjiyi içlerinde tutarlar. Empati, bu anlamda yalnızca kişinin kendi ruhunu değil, başkalarının ruhunu da besleyen, gençliği uzatan ve ışıltılı bir ruhu koruyan bir bakım biçimi haline gelir. Bu derin bağlantı armağanı, empatik kişiyi görünüşlerin ötesini görmeye, her karşılaşma ve deneyimde güzellik ve değer bulmaya güçlendirir. Açıklıkları ve şefkatli kalpleri pozitif enerjiler için bir mıknatıs görevi görerek ruhlarını genç, bakışlarını ise sıcaklık ve canlılıkla doldurur. 4. Neden? İçsel bilgeliğin kalkanı. Dördüncü açıklama içsel bilgeliktir. Daha genç görünenler genellikle onları stres ve olumsuzluğun yıprattığı şeylerden koruyan derin bir dinginlik ve huzur içinde yaşarlar. Bu insanların bilgeliği illaki akademik değil, aksine onları dengeli tepki vermeye ve anlık duygulara kapılmadan zorluklarla yüzleşmeye yönelten bir yaşam bilgeliğidir. Birçoğu yüzeysel kaygılarda kaybolup dürtüsel tepkiler verirken, bu insanlar hayata daha geniş ve daha huzurlu bir bakış açısı geliştirmeyi tercih ederler. İyi ya da kötü, her deneyimin bir amacı ve dersi olduğunu anlarlar. Bu iç huzur hali, erken yaşlanmaya karşı gerçek bir panzehirdir. Kronik stres, hücrelere zarar veren ve yaşlanma sürecini hızlandıran kortizol gibi hormonların salınmasına neden olur. Bilgelik ve sakinlikle yaşayan bu insanlar, stres seviyelerini düşük tutarak sağlıklarını ve canlılıklarını korurlar. Bu huzur hali sadece hayatlarına değil, aynı zamanda yüzlerine de yansır ve dingin bir ruhtan gelen gençliği ortaya çıkarır. Bakışları genellikle parlak ve anlayış doludur, yüz hatları, yalnızca kendileriyle uyum içinde yaşayanların yayabileceği sakin bir güzellik sergiler. Kontrol edebilecekleri ve edemeyecekleri arasındaki farkı anlar ve enerjilerini gerçekten önemli olana odaklayarak, başkalarını tüketen gereksiz mücadeleleri bir kenara bırakırlar. Bu bilgelik, özünde iyi yaşama sanatıdır ve etkileri herkes tarafından görülebilir. 5. Neden? Nazik bir ruhun hafifliği. 5. neden, gençlik ve nezaket arasındaki derin bağla ilgilidir. Kızgınlık duymadan ve açık bir kalple yaşamayı seçenler genellikle daha taze ve daha parlak bir görünüme sahip olurlar.
Nefret, öfke ve kırgınlık gibi ağır duyguların yokluğu, yaşam enerjisinin tıkanıklıklar olmadan özgürce akmasını sağlayarak hem ruhta hem de bedende kendini gösteren bir uyum yaratır. Beden de bu uyuma daha büyük bir canlılık ve dinginlikle karşılık verir. Aslında nezaketin dönüştürücü bir gücü vardır. Şefkatli insanlar, durumları ve insanları empatiyle kucaklamayı, ruhu ağırlaştıran gerilimlerden kurtulmayı bilirler. Şefkati benimseyen ve olumsuz duygulardan kurtulanlar sadece daha hafif yaşamakla kalmaz, aynı zamanda genç ve dingin bir görünüm de yayarlar. Enerjileri saftır ve dinginlikleri bulaşıcıdır, ifadelerine ve duruşlarına yansır. Fiziksel görünümün çok ötesine geçen ve kişinin özüne dokunan bir gençlik yansıtırlar. Düşünün, asık bir yüz öfke veya acı, kalıcı kırışıklıklar yaratır. Kızgınlıkla ağırlaşmış bir kalp tüm organizmanın sağlığını etkiler. Buna karşılık içten bir gülümseme, bir nezaket hareketi, affedici bir kalp, tüm bunlar yüz kaslarını gevşetir ve endorfin, yani iyi hissettiren hormonları salgılar. Nezaketle yaşamak, içten dışa gençleştiren günlük bir öz bakım egzersizidir ve iyi bir ruhun en iyi güzellik bakımı olduğunu kanıtlar. 6. Neden? Uyum sağlamanın akışkanlığı. Uyum sağlama yeteneği ve esneklik, genç bir görünümü korumaya yardımcı olan diğer özelliklerdir. Direnç göstermeden hayatın akışına uyum sağlamayı bilen esnek insanlar, stres biriktirmeden zorlukların üstesinden gelebilirler. Bu hafif ve uyumlu tutum, zorlukların ağırlığının birikmesini önleyerek gençliği yansıtan dingin ve aydınlık bir görünümü korur. Uyum sağlama yeteneği beden ve zihni dengede tutmak için değerli bir kaynaktır ve değişimi kucaklayabilenler genellikle daha taze ve daha canlı bir görünüm sergilerler. Esnek insanlar, engeller karşısında katılaşmadan veya kontrol edemedikleri şeylerle ilgili kaygılara kapılmadan, ortaya çıkan durumlarla uyum içinde yaşarlar. Bu uyum yeteneği, akan suyun sürekli yeni yollar bulması gibi zor anları büyüme fırsatlarına dönüştürmelerini sağlar. Stres ve gerginlik biriktirmek yerine uyumlu bir tutum, hafif bir zihin ve açık bir kalp sağlamaya yardımcı olur. Bu unsurlar dingin ve rahat bir yüze yansır. Hayatla birlikte akabilen, her deneyimi kabullenme ruhuyla kucaklayanlar, uzun vadede bedenlerinde iz bırakan olumsuz duygulara tutunmaktan kaçınırlar. Bu içsel hafiflik dışarıya yansır ve sanki beden, dünyayla dengede olan bir ruha tepki veriyormuş gibi canlılık ve gençlik saçan bir ışıltı verir. Fırtınayla yıkılmazlar, rüzgarla dans ederler. 7. Neden pozitif bir ruhun ışıltısı?
Pozitif ve iyimser bir ruha sahip olmak bir diğer temel anahtardır. Dünyaya umutla bakan ve her zaman olumlu tarafı arayanlar coşku ve neşeyle yaşayabilirler. Bu tutum ruhu endişe veya korkularla yormadan engellerin kolayca aşılmasına yardımcı olur. Hayata parlak bir bakış açısı vücuda doğrudan yansır ve tazelik ve canlılık aurası kazandırır. Her samimi gülümseme ve her olumlu hareket sadece kalbi değil, aynı zamanda dış görünüşü de gençleştirerek bu insanları daha hoş ve dingin kılar. Neşeli bir ruh aslında zamanın akışını yavaşlatan ve yüze doğal ve zamansız bir güzellik kazandıran pozitif bir enerji yayar. İyimserlik gerçekliği veya sorunları inkar etmek değildir. Aksine, kişinin zorlukların üstesinden gelme yeteneğine olan sarsılmaz inancıdır. Bu güven, vücutta olumlu bir biyokimyasal durum yaratır. Kahkaha, neşe ve umut, bağışıklık sistemini güçlendirir, dolaşımı iyileştirir ve kas gerginliğini azaltır. Öte yandan, karamsarlık ve sürekli şikayet etmek, bizi yorup yaşlandıran bir tetikte olma ve stres hali yaratır. Pozitif bir insan, soruna değil çözüme, eksikliğe değil minnettarlığa, geçmiş acılara değil geleceğe odaklanmayı seçer. Bugünlük, an be an yapılan seçim sadece kaderinizi değil, görünüşünüzü de şekillendirir. Hayatı seven birinin gözlerindeki ışıltı hiçbir estetik müdahaleyle taklit edilemez. Gölgeler tarafından söndürülmeyi reddeden bir ruhun ışığıdır. Sekizinci sebep, seçilmiş kişinin koruyucu enerjisi. Sekizinci ve son husus, seçilmiş kişinin enerjisi diyebileceğimiz şeyle ilgilidir. Bu, hayatta özel bir misyonu olan kişilerde ortaya çıkan eşsiz bir özelliktir. Bu bireyler, iyileştirme, ilham verme, öğretme veya başkalarında umut aşılama gibi değerli bir armağanı içlerinde taşırlar. Sanki varlıkları, çevrelerindekiler için bir ışık kaynağı gibi, en zor anlarda bile dinginlik ve rahatlık sağlar. Böylesine yüce bir amaçla yaşamak, bedenlerini ve ruhlarını uyum içinde tutmalarını gerektirir ve onları yaşlanmanın etkilerinden koruyan derin bir denge yaratan da tam olarak bu uyumdur. Seçilmiş kişinin enerjisi, onları sevgi ve şefkatle kendilerini vermeye zorlar. Bu nitelikler diğer her şeyden daha çok canlılıklarını koruyor gibi görünür. Özleri güç ve gençlik saçar ve onlarla karşılaşanlar, yaşın ötesinde bir hafiflik ve pozitiflik hissederler. Misyonlarına, kendilerinden daha büyük bir şeye hizmet etmeye o kadar odaklanırlar ki, yaşlanan önemsiz kaygılar ve egoları güçlerini kaybeder.
Bu özel enerji yalnızca seçilmiş kişiyi korumakla kalmaz, aynı zamanda çevrelerindeki herkes için bir ilham kaynağı haline gelir ve kalıcı bir izlenim bırakan olumlu bir etki. Görünen gençlikleri kendileri için değil, dünyayla paylaşmak için geldikleri ışığın bir yansımasıdır. Amaçlı bir yaşamın zamana meydan okuyan bir yaşam olduğunun kanıtıdır. Gördüğümüz gibi daha genç görünmek her zaman sadece genetik veya cilt bakımı meselesi değildir. Genellikle evrimleşmiş bir ruhun, uyum içinde yaşamayı seçmiş bir ruhun, içsel özüyle derin bir bağın yansımasıdır. Ruhumuzu saf ve parlak tutmak, sonsuz bir gençlik pınarını beslemek gibidir. Yalnızca uzun değil, aynı zamanda dolu dolu ve aydınlık bir yaşam sürmek için tanıyıp geliştirebileceğimiz bir armağan. Öyleyse size tekrar soruyorum. Yaşınızdan neden daha genç göründüğünüzü hiç merak ettiniz mi? Gençliğinizin arkasında daha derin bir şey olduğunu düşünüyor musunuz? Bu yönlerden bir veya daha fazlasıyla özdeşleştiyseniz, bu ruhsal özünüzün bedeniniz ve yaşamınız üzerinde gerçek ve güçlü bir etkiye sahip olduğunun bir işareti olabilir. Hikayenizi duymak isteriz. Yorumlarda bize bu nedenlerden hangisinin sizinle en çok örtüştüğünü ve daha önce kendinizle bu özel bağı hissedip hissetmediğinizi söyleyin. İçsel enerji, deneyiminiz bu topluluktaki diğer insanlara ilham verebilir. Bu içeriğin size ilham vermiş olmasını içtenlikle umuyoruz. Bilgelik ve maneviyatla ilgili bu tür diğer içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve elbette bu içeriği beğendiyseniz lütfen bundan faydalanabileceğini düşündüğünüz biriyle paylaşın. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.